Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu gece yılbaşı gecesi, yani iki bin yirmi ikinin son günü ve bu yılbaşı için sizlere bomba gibi bir kart numarası paylaşacağım. Şu anda elimde Kopek üç yüz on destem var, kırmızı. Sizlere ünlü sihirbaz ve aynı zamanda eski N F L oyuncusu John Dorenbos'dan bir numara paylaşacağım. Hadi başlayalım.
Şurada bir yerde dur demenizi istiyorum. Mesela diyelim şurada dur dediniz. As. Devam edelim. Şimdi sizden bir kart seçmenizi istiyorum. Mesela diyelim şu kartı aldınız. Ee, ben iki diyorum. Değilmiş. Devam edelim numaramıza arkadaşlar. Şimdi dikkatli bakın. iki. Devam edelim numaramıza. Aha, şu anda cebimden bir tane kart çıkarttım. üç. Devam edelim şimdi numaramıza. dört. Devam edelim numaramıza. Şimdi sizden şurada dur demenizi istiyorum. Diyelim şurada dur dediniz. beş. Evet. Devam edelim şimdi numaramıza. Ve işte altı. Şimdi devam edelim şimdi numaramıza. Şimdi devam edelim tekrardan numaramıza arkadaşlar. Şimdi bunu dikkatlice izlemenizi istiyorum sizden. yedi. Hı. Devam edelim numaramıza. Şimdi sizden şurada dur demenizi istiyorum. Mesela diyelim ki şurada dur dediniz. sekiz. Devam edelim şimdi numaramıza. Aha, bir tane daha kart çıkarttım şu anda. Ve dokuz. Devam edelim şimdi numaramıza. Şimdi şöyle bir atıyorum. Ellerimi de çırpıyorum. on. Vale. Kız. Papaz.
Numaramız şimdilik bu kadar. Videoyu kapatmadan önce hepimizin yeni yılı kutlu olsun. Bir dahaki videoda nasıl yapıldığını zaten göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.